Hatunlar, toplaşın etrafıma.
Ne oldu Nigar Kalfa?
Bu sandıklar ne?
Sandıklarda hediyeleriniz var. İsteyen istediğini alsın.
Kim gönderdi?
Ben gönderdim. Hepsi sizin. Güle güle kullanın. Hadi açsanıza.
Destur! Sultan Süleyman Han Hazretleri!
Validem, şükür kavuşturana.
Seni bize salimen kavuşturan Rabbime şükürler olsun aslanım benim. Öyle havadisler geldi ki hepimiz öldük dirildik.
Evet, bazı felaketlerin eşiğinden döndük. Dualarınız korudu beni. Ama İbrahim de kendini siper etti bana. Rodos'ta hançerlendik. İbrahim yaralandı. Lakin durumu iyi. Toparlandı.
Allah ondan razı olsun.
Hatice'm.
Hoş geldiniz hünkârım.
Mustafa'm, ciğerparem. Çok iyi gördüm seni. Büyümüşsün maşallah.
Sen de büyümüşsün hünkârım.
Hürrem Hatun doğum yaptı. Vaka sen öğrenmişsindir.
Doğdu mu şehzadem?
Şehzade değil, kız doğdu. Kız kardeşim çok güzel.
Bu sana. Bu da sana. Al. Bak. Bu renk sana yakışır.
Ayşe, gel. Bak bu senin.
Neden dağıtıyorsun bunları?
Sultan Süleyman geliyor. Allah onu korudu. Onun için seviniyorum. Sizinle paylaşmak istedim.
Melek oldum birden.
Ben sulh istiyorum. Hepinizle dost olmak istiyorum. Kavga bitsin. Huzur gelsin, bereket gelsin. Akşam eğlence yapacağız. Musiki var, raks var.
Hürrem Hatun, hünkârımız geldi. Valide Sultan'ın yanında.
Geldi mi sahi? Yarın gelecek demişlerdi. Doğru söyle. Hünkârım sarayda mı?
Yürü Hürrem Hatun. Yeminle geldi hünkârımız diyorum sana.
Süleyman. Sultanım. Kulunuzu bağışlayın. Şehzade olmadı, kızım oldu. Utanıyorum. Sözümü tutamadım.
Hünkârım, çaresizim. Korkuyorum. Beni affedin.
Ayağa kalk.
Sizin kutlu yüzünüze nasıl bakarım?
Ayağa kalk dedim.
Canımın sultanı. Çok özledim. Çok ağladım.
Gözlerimi nasıl bir sihir etti felek. Gözyaşlarımı kan eyledi. Ağlayışımı arttırdı felek. Aslanlar bile kahrımın pençesinde titrer iken beni bir gözlere ahuya aciz kıldı felek.
Güzel. Kimin bu şiir? Muhibbi'nin mi?
Hayır. Muhibbi'nin babasının, Sultan Selim Han'ın şiiri. Valide Hafsa Sultan'a yazmış.
Çok aşık olmuş. Ne güzel söylemiş.
Mihrimah. Güzel isim koymuş validem. Benim güzel, narin kızım. Annesine benziyor. Annesi gibi güzel, akıllı olacak Mihrimah Sultan.
Sevdin mi kızımı?
Evladım o benim. Evladın kız erkeği olur mu? Benim yanımdan, benim canımdan. Sevdiğim hatundan bir parça.
Gidiyor musun? Hemen gitme, hasret kaldım sana.
Mühim işlerim var.